Türkiye'de deniz kara entegre havayolu taşımacılığını hayata geçiren ilk havayolu olan Seabird, Haliç Alaçatı uçuşuyla tarifeli seferlerine de başlamış oldu.
Şirketin yönetim kurulu başkanı Kürşat Arusan hem bölgesel hem de deniz uçağı taşımacılığında bir ilki gerçekleştireceklerinin altını çizdi.
Ben 2009 senesinde bazı özel sebeplerden dolayı bir aylığına tatile geldim. İzmirliyim zaten. İşte plajda arkadaşlarımızla otururken havacılığın tabii içinden geliyorum. İzin alıp gelmiştim. Zaten görevimin başındaydım. İnsanların bir yerden bir yere giderken sıkıntı çektiğini gördüm. Çeşme'den Bodrum'a giden bir grup vardı. İşte o senin arabana binebilir miyiz? Neyle gidelim? Ben de o zaman dedim ki hani bir vasıta yok mu ya? Binin bir uçağa gidin. Yok dediler. Tabii ki bir havacının içinden bir gelen birisi olarak İzmir'le Bodrum'un arasında uçak seferi olmamasını çok doğal karşılıyorum. Yani şu andaki mevcut hava yollarımız ve de uçak yapılarıyla bunun olması çok zor maliyetler açısından. Kafamda neden Türkiye'de deniz uçaklarının olmadığı, daha doğrusu 3-5 tane uçak vardı küçük yapıda uçan, sanırım toplam 3 taneydi. Bunun çalışmalarına başladım dönüş yolunda. İşte internetten araştırdım, ne yapılır, ne edilir. Ondan sonra bunun olabileceği fikri bir şekilde geldi. 2009'un Aralık ayında 20 sene sonra Türkiye'ye dönme kararı aldım. İstifa ettim. Önce şirketi kurdum. Yaklaşık kurulduktan 2 sene sonra ilk uçuşumuzu gerçekleştirebildik. Şimdi de 4. senemizdeyiz. Kısaca Seabird'ün kuruluşu, bir ihtiyacın görülmesi, tespit edilmesi ve de bununla ilgili ne yapabilirim sorusuna cevap aramakla başladı. Seabird Hava Yolları yeni bir hava taşımacılık modelinin ülkeye gelmesine de öncülük etmiş oldu. Üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye'de deniz havacılığının fazla kullanılmadığını gördükten sonra zaten projenin çıkış noktası da burada oldu. Bu noktada deniz uçaklarını Türk halkıyla tanıştırmak adına Marmara, Ege, Akdeniz, daha henüz Karadeniz'e açılmadık. Ama üç tarafı denizlerle çevrili bu ülkede farklı bir taşımacılık modelini, zamandan tasarruf sağlayan, farklı imkanları ve de havaalanı imkanı olmayan kıyı şeritlerinde birbirine bağlayan bir modelle şu anda Seabird Hava Yolları Avrupa'da da bu konumda tarifeli sefer yapan tek operasyon pozisyonunda bulunmakta. Twin Otter uçakları Kanada yapımı ve hem deniz üzerinde hem kara operasyonlarında hem Antarktika'dan işte Güney Kutbu'ndan Kuzey Kutbu'na karlı buzlu zeminler üzerinde farklı aparatlar takılarak kullanılabilen ve de Kanada'nın şu ana kadar 19 yolcu kapasitesinde dünyada en çok satmış olduğu uçak tipi, çift motorlu. İki tane çok kuvvetli Pratt & Whitney motoru var. Biz de zaten bu çift motorun güvencesiyle Deniz operasyonlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda dünyadaki en büyük yolcu kapasitesine sahip deniz uçağı modeli durumunda. Biz aynı zamanda bu uçakların Türkiye ve Orta Doğu'daki satış mümessilliğini de elimize tutuyoruz. Şimdi yeni jenerasyon Twin Otter uçaklarını Viking firması üretimini gerçekleştirmekte. Dediğim gibi şu anda dünyadaki en yüksek kapasiteli deniz uçağı bu. Biz de zaten bu uçaklarla Türk halkını deniz uçaklarıyla tanıştırma şansına sahip olduk. Bizim uçaklarımız, biz belirli bir irtifada uçuyoruz. Zaten Twin Otter uçaklarının 40 yıla aşkın bir mazisi var. Üretim hattından ilk çıkmasıyla ve bugünkü yeni jenerasyonlarıyla beraber. Bu noktada da 900'e yakın uçak üretilmiş. Bunlardan hala 745 tanesi aktif olarak seferlerini gerçekleştirmekte. Bu da bir uçağın zaten ne kadar kullanım alanının geniş olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi çift motor çok önemli. Biz şu anda Seabird Hava Yolları olarak tek motorlu uçakla yolcu taşımacılığı yapmıyoruz. Ve de uçaklarımız tabii deniz üzerinde oldukları için çok çok rahat biçimde farklı hava koşullarında, farklı ortamlarda uçağı güvenli biçimde bir noktaya indirmemiz mümkün olabiliyor.
Türkiye'nin Marmara, Ege ve Akdeniz'deki kıyı kentlerine eşsiz bir uçuş keyfi sunan kuruluş 19 kişilik deniz uçaklarıyla hizmet veriyor.
Seabird Hava Yolları sadece Twin Otter uçaklarıyla deniz hava taşımacılığını gerçekleştiriyor şu anda. Bütün uçaklarımız flotlarıyla, flot dediğimiz aparatlarla deniz versiyonu olaraktan kullanılmakta. Şu anda filomuzda tescile geçmiş 4 adet uçağımız var. Belki bunu bu yaz 5. bir uçakla da takviye etme pozisyonumuz olabilir. Ama şu anda 4 uçağımızda tamamen full DHC-6 Twin Otter filosuyla seferleri gerçekleştiriyoruz. Yurt dışı ile ilgili olarak ilk etapta hep en baştan beri planlarımız içerisinde olan tabii ki Yunan adaları vardı. Yunanistan'la ilgili bazı girişimlerimiz oldu. 2 hafta evvel Yunanistan parlamentosunun deniz uçaklarını kullanım alanını genişleten bir karar geçirmesiyle beraber biz de bir anlaşma imzaladık Yunanistan'da bir havacılık şirketiyle. Önümüzdeki günlerde Yunanistan'ı ve de adalarla ilgili de planlarımızı şu anda düzenleme için almaya çalışıyoruz. Seabird Hava Yolları ilk senesinde, 2012 senesinde seferlere başladığında Haliç Alaçatı, Haliç Bozcaada ve Bodrum Alaçatı arasında uçuşlarını gerçekleştiriyordu. Geçen sene 2013 senesinin Nisan ayında Bursa ile bir anlaşma gerçekleştirdik. Onlar da Bursa halkını deniz uçaklarıyla tanıştırmak istediler. Ve bu anlaşma çerçevesinde biz Gemlik uçuşlarımıza başladık. Şu anda Gemlik uçuşlarımız çok ciddi rakamlara ulaştı. 20 bin üzerinde yolcu taşıdık 1 Nisan'dan beri. Sanırım 2000'e yakın uçuş gerçekleştirdik. Bu noktada şimdi bu ağı da genişletiyoruz. Kocaeli'ne başladık bundan 2 ay önce Kocaeli seferleri başladı Haliç'ten. İstanbul şehir turlarımızı gerçekleştiriyoruz. 20 dakikalık şehir turlarımızla İstanbul'u yukarıdan görme imkanına sahip oluyorsunuz. Bu sene gene hatlarımız arasında Bozcaada olacak. Gökçeada'nın açılma durumu var. Ayvalık gene hatlarımız arasına girecek. Alaçatı, Bodrum, Hisarönü, Marmaris. Önümüzdeki günlerde de İzmir'i de herhalde bu yaz İzmir çıkışlı uçuşları da bünyemize katmayı planlıyoruz. Seabird Hava Yolları bambaşka bir hizmet sunuyor. Bu hizmet de bir defa ulaşılamayan noktaları bir araya getirmesi. En baş sebeplerinden bir tanesi şu anda mevcut sistem içerisinde hava ulaşımının yapılamadığı veya karayolundan başka alternatifin olmadığı hatlarla biz seferlerimizi gerçekleştiriyoruz. Burada bizim amacımız büyük havayollarımıza da destekleyici bir rol üstlenmek, onlara destek olmak. Bu noktada da zaten kendileriyle entegre çalışmalarımız da devam ediyor bazı havayollarımızla. Burada en önemlisi peki zamandan tasarruf. İşte biz Bursa'ya bugün 18 dakikada uçuyoruz Haliç merkezden ki bu çok çok önemli. Hızlı feribot, diğer taşıma araçlarıyla da tabii ki bu gerçekleşiyor ama bildiğiniz gibi 18 dakikayla 2 saat arasında çok büyük fark var özellikle iş adamlarımız için. Yine tatil belgelerimiz arasında İzmir'le Bodrum'un arasında, Alaçatı ile Bodrum, Bodrum Marmaris arasında hava taşımacılığı imkanının olmadığı hatlarda Bozcaada keza aynı şekilde çok önemli 6-7 saat karayoluyla gidilebilen bir hattı biz feribotla birlikte geçiyorsunuz. 1 saat 5 dakika, 1 saat 10 dakikada getirebiliyoruz. Buradaki sanırım en büyük özellik ulaşılamayan noktaları bir araya getirmek ve de zamandan sağlanan tasarruf. Türkiye'de bu noktada eğitimli pilot bulunmaması ve de gerekli uçuş saatlerine sahip deniz uçağı pilotlarının bu kapasitede bulunmaması sebebiyle biz dünyadaki en iyi deniz uçağı pilotlarını Türkiye'ye getirdik. 20'ye yakın pilotumuz var şu anda. Bunlar yabancı pilotlar. Ancak geçtiğimiz günlerde bir kadet Seabird pilot eğitim programını hayata geçirdik. İlk pilot arkadaşımız da, Türk arkadaşımız da işe aldık. Kendisi bu programı tamamladıktan sonra aşağı yukarı 9 ay ile 1 sene içerisinde sağ koltuğa oturma şansına sahip olacak. Dediğim gibi bir kaptan pilotun en az 3500-4000 saat tecrübeye ihtiyacı var bu uçaklarda. Biz de şimdi genç arkadaşları bu noktada yetiştiriyoruz. Herhalde önümüzdeki 3-4 sene içerisinde artık Türk pilotlarımızla da bu operasyonları güvenle gerçekleştirme şansına sahip olacağız. Bu konuda da heyecanlıyız.
İş ve tatil amaçlı seyahat eden yolcularına rahat, ekonomik alternatifler sunan şirket, hava yolu taşımacılığını güvenli şekilde bir araya getirmeyi hedefliyor.
Doğru manada bir bölgesel destekleyici havayolu olarak belki de kış aylarında kara operasyonlarına da geçebiliriz. Belirli bir kısmıyla uçaklarımızın. Burada dediğim gibi büyük havayollarımızda destekleyici olmak adına. Yani işte Samsun'la Trabzon'un arasında uçak seferi olamıyor. Belirli noktalar arasında bu seferleri biz kendi küçük uçaklarımızla destekleyerek ilerletebiliriz. 2013 senesi bizim için çok önemli bir sene oldu. Esasında kırılma noktası oldu. Biz tek uçakla başladığımız operasyonlarımızı özellikle Bursa kontratının 1 Nisan'da devreye girmesiyle biz geçen yaz uçak sayımızı maalesef yaza yetiştiremedik geliştirmeyi. Bu nedenle de Bursa kontratımıza ağırlık vererek maalesef 2013 yazında Alaçatı, Bozcaada gibi noktalara seferlerimizi yapamadık uçak yetersizliğinden dolayı. Şimdi artık 2014 senesinde 3 uçağımızı daha devreye alarak yaza hazır bir şekilde geliyoruz. Yeni hatlarımızı açmak için çalışmalarımızı yapıyoruz. 2013 senesi bu noktada önemliydi. Bursa ile deniz uçağının tanıtılmasıyla ve de belirli volümlere ulaşmak adına bizim için çok önemli oldu. Şimdi 2014'te de artık daha çok noktaya ulaşan, daha çok insana hizmetle sağlayabilen bir deniz uçağı servisini Türk insanıyla buluşturmak istiyoruz. Bunun için de hazırız. Seabird doğru adımlarla büyümeye devam edecek önümüzdeki senelerde de.
Vizyon Yeminli Mali Müşavirlik kısa sürede müşterilerine geniş bir hizmet portföyü sunarak Türkiye'nin önemli yerel yeminli mali müşavirlik firmaları arasında yerini aldı.
Sektörde 34 yılını kutlayan şirket, yeminli mali müşavirlik alanında uzman kadroların bir araya gelmesiyle yerli ve yabancı yatırımcılara geniş bir yelpazede kaliteli bir hizmet sunuyor.
Kuruluşu ta 1980'li yıllara dayanır. Tabii o zamanlar orta ve büyük ölçekli şirketlere danışmanlık hizmeti verilmekteydi. Yine bildiğiniz üzere 1989 yılında meslek kanunumuz çıktı. Bu kanundan itibaren de yeminli mali müşavirlik hizmeti vermeye başladık. Biz yapılanma denince ana çatı olarak yeminli mali müşavirlik hizmeti olarak görüyoruz. Bildiğiniz üzere yeminli mali müşavirlik hizmeti içerisinde hem tam tasdik hizmetleri yapılmakta hem de katma değer vergisi iadesi hizmetleri yapılmaktadır. Biz bunun yanında müşterilerimizin vergi ihtilaflarını çözeriz. Mali alanda danışmanlık yaparız. Şirketlere yönelik olarak Türk Ticaret Kanunu'nun uygulamaları hizmetini de sunuyoruz. Biz bu hizmeti sunarken bünyemizde oluşturulmuş olan departmanlar vasıtasıyla yerine getiririz. Bu departmanlar uzman kişilerden kurulmuştur. Bu departmanlarımız görevlerini yaparken Hem birbirlerine güç verirler hem de birlikte gelişip büyümektedirler. Biz başarıyı müşterilerimize vermiş olduğumuz kaliteli ve yüksek düzeyde hizmette buluyoruz. Bu hizmetin tabii izlerini ortaklık yapımıza baktığınız zaman bunu daha rahat görebilirsiniz. Yapımıza baktığınızda uzun yıllar devlete denetim elemanlığı yapmış kişiler var. Bunun yanında özel sektörde çekirdekten yetişmiş kişiler var. Bunlar bir araya gelip güç birliği yapmakta ve bu hizmeti üretmektedirler. Biz bu nedenle şunu diyebiliriz. Aslında vizyon hem devlet tecrübesi hem de özel sektör tecrübesinin harmonisidir diyebiliriz. Türk Ticaret Kanunu ve uygulaması bakımından sektörün en iddialı şirketlerinden birisi olduğunu düşünüyoruz kendimizi. Bunu şunun için söylüyoruz. Bu kanun çıkış aşamasında biz hemen gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Müşterilerimizin ilgili personellerini davet ettik. Kendilerine seminerler vererek onları eğittik. Dolayısıyla müşterilerimiz 1-0 önde başlamış oldular. Bunun yanında Türk Ticaret Kanunu'nun ister kuruluş olsun, gerek devir, tasfiye, tür değişikliği, birleşme gibi konularda ortaya çıkan sorunları anında bizim çözecek uzman kadrolarımız var. Bu gibi sorunlarla karşılaştığımız zaman çok kısa sürede bunları çözebiliyoruz.
Değişen mevzuat ve uygulamaları konusunda eğitimler düzenleyen şirket, sektördeki gelişmeleri yakından takip ediyor.
2013 yılı gerçekten grubumuz için çok başarılı geçti diyebiliriz. Biz dönüp baktığımızda şunu gördük. Hemen hemen her alanda, her sektörde hizmet ürettiğimizi gördük. Bunu 2014 yılında da farklılaştırarak hem genişlettik hem de daha büyüdük. Biz bu mesleği, yani denetim mesleğini kariyer mesleği olarak görüyoruz ve bu nedenle baştan da, yani bir önce de söylediğim üzere üniversitelerde iyi dereceyle bitirmiş öğrencileri özellikle seçiyoruz. Nasıl devlet eleman seçer gibi seçiyorsa biz de aynı hassasiyetle seçip bunları eğitiyoruz ve mesleğe kazandırmaya çalışıyoruz. Bizim burada yetişmiş bir insan buradan ayrıldıktan sonra da çok rahat yerlerde çalışabilecek mesleğe, bilgiye sahip düzeyde. Ama şunu da ekleyeyim, biz kurumsal bir yapıyız. Ta kuruluşumuzdan bu yana bizimle çalışan elemanlarımız aynen devam etmektedir. Kurumsal hafızamız yerindedir.